Abi bizim adamımız nerede kaldı? Defend. Gel bakayım buraya. Oo. Oo, çok fena. Nereden saldırıyor bu piçler? Bakayım bozuka nereden geliyor? Aa, burada refill ammo mu var? Abi şansımıza bak. Gel bakayım. Hoppa. Şimdi hemen hemen sizin geldiği yer. Hemen sizin geldiği yer. Grab Woods mu? Kap abi Woods'u. Abi hiçbir adam öldürmedim resmen. Bu kadar ezik bir oynayış olamaz. Abi bizim yaptığımız tavşanlık, ağzımıza sıçmayın. Oo. Oo, ölmek üzereyim, ölmek üzereyim. İki dakika bekle abi, kusura bakma. Hah şimdi. Yardır. Yardır, yardır, yardır. Aferin oğluma. Güzel. Şimdi abi aynen aynen aynen. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yapma, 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 yapma. Niye ölüyorsun abi ya? Niye ölüyorsun abi? Hardened'da oynamak çok mu kasıç? Ya ananı satayım. Ya gel sen. Gel belanı siktimin çocukları. Gelin bakayım buraya. Gel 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 piçin evladı gel. Hmm! Aa, olmadı bu. O zaman başka bir taktik düşünmem lazım. Ee, bu seferki taktiğim <laughs> daha düzgün olacak. Bir dakika. Ah şimdi gel. Bir. Grab wood. Bir. Güzel. Abi çok fena alıyorlar bunlar beni aşağıya. Güzel. Hoppa, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Follow, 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 follow. Checkpoint. Biraz önce neden checkpoint vermedin? Götün evladı. Hoppa. Şöyle. Güzel. İndir abi şunları, indir. Oldukça iyi abi. Dragunov'u çıkar hatta. Abi niye böylesiniz ya? Sikeceğim. <laughs> Sikeceğim, yapmayın şunu. Çok ağırmış burası ya. Bu bölümü geçince bir rahatlama hissedeceğim gibi geliyor. Çünkü yüz elli tane insan doluyor. Sıkıldım oyundan. Hoppa kaç. Abi dakika bir gol bir ya. Sizin atacağınız bombayı sikeyim arkadaşım. Hah gel bakayım buraya. Gel. Hoppa. Güzel. Yanına mı gelmem gerekiyor? Ya amına koyayım ya. Bak bir daha ölürsem kapatıyorum. Bir daha ölürsem sikmem. Ay, siklemem, kapatırım abi. Umurumda olmaz yani. Gel.
Abi işte bu bombayı yemek istemiyorum. Öldüm anasını satayım. Öldüm, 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 öldüm. Canım fullensin, canım fullensin, canım fullensin. Gel. Come on Mason move. Ne demek Mason move? Hah, bu muydu olay ya? Of, üç tür şey yapıyoruz. Ha bak şimdi hiç kurşun yemez olduk. Aferin, son anda geldi helikopter. Bravo. Aa, değil. Bizim helikopter değil. Oo, Ruslar. Fucking Russians. Fucking Russians. Gerizekalı. Soğuk savaş yaparsan. Oha, ne oluyor lan? Heriflerin ağzı <laughs> nasıl sıçtı lan helikopter? E, o. Eyvallah. Angola'ya gelsen. Abi işte Savimbi ya. Müthiş adam abi. Yok böyle bir şey.
Well, we got him, Mason.
Okey. Of. Of. Helal olsun be kardeşim. Helal olsun. Bizim adam da omzundan yaralandı ama. Yapacak bir şey yok kardeşim. Bay bay. Hadi sen de çık helikoptere.
You can't kill me.
Ben de çıkıyorum. Ya sus, senin de tribini sikeceğim. İyi ki işkence görmüşsün.
Put it all on the line for me.
Herif yarrağı yemiş ama yani açıkçası.
Friendship.
Aman hep aynı laflar, hep aynı şeyler.
It's just like you, kid.
Hmm. Evet. Şimdi ise bu ne abi? Gelecekten bir kesit mi? Ne oluyor bu abi şimdi? Evet. Çok güzel. Müthiş. Evet. Tamam. Oldu. Çok güzel. Proceed. Myanmar iki bin yirmi beş. Şimdi silahlarımıza bakalım. Silahları değiştirme imkanımız var mı? Assault Rifle seçebiliyoruz. Bakalım. Bunu seçmem abi şimdi. Recommended'ını falan başlarım. High damage with a low rate. Higher accuracy. Ee, accuracy çok da düşük gelmedi bana bunun ama. Type yirmi beş kapalı mı abi? Tüh. S M R'yi al. Şunu seç. Primary attachments. Millimeter scanner. Ee, accuracy'yi arttır. E tamam abi. Ama götü dağıtırız biz bu silahla. Secondary. Titus olsun abi. Attachments'ı yok abi. Ee, bilmem ne bok grenade'le E M P grenade. Oldukça iyi. Bereket versin. Hayır! Perk istiyorum. Güzel. Ve start level diyorum.
That's how it started.
Bakalım. Evet, bu bizim aksiyonumuz böylemişti.
Old man Menendez back, even if it takes decades.
<laughs> E of, aksiyona gel ya. Menendez ya.
Big
Herifin ağzına sıçtık ama burada. Bom.
made his cake.
Adam Menendez falan değildi zaten de.
There's a hand-me-down.
Ya da ölmediyse herif bildiğin İbrahim Tatlıses kardeşim.
Smoked his old man.
Evet.
Old Cyclops is pretty pissed at America.
Allah Allah.
While we're fucking around in the Middle East, the Russians and the Chinese are getting real cozy.
Yani, şunu. E yani bir zahmet.
Now, politicians, they want you to think this is about ideology.
Adamlar. Hmm.
It's a lot of
Her şeyi de askerin ağzından dinliyoruz abi.
Give me your phone.
Neyse. Aynen. Ne, ne olacak abi?
Rare
Oo, telefona gel. iki bin yirmi beşte telefonlar böyle oluyormuş kardeşim. Çok iyi.
controls all of it?
China. E peki şimdi neden bir şey var? Yo, ekonominin amına koydular, tamam.
Ass.
Çok güzel. Hmm. Allah Allah. İran ve... Tamam. Ho, Twitter. Enteresan mevzu lan. iki bin yirmi beş hala Twitter mı var anasını satayım? YouTube mu var?
Raul fucking Menendez.
Fucking Hernandez. Asshole.
Ass.
Çok saçmaydı da bu. Neyse artık.
I told Jason we were too busy.
Yapacak bir şey yok.
See, the drone race had started.
Hop. Abi çok sıkılmaya başladım. Bu ne ya?
Entire military base on a real element that's wholly controlled by China?
İzleyelim ama şimdi. Kaçırmayalım bir şeyleri. Hı hı.
Get a drink. Dipshit. No, God. Give me a soda. Get a stash.
<laughs> Give me soda.
None of that diet crap.
Tamam. Hmm. Cyber attack was covertly. Abi bir sürü ekonomik döngüler olmasıyla beraber işte dünyada ayaklanmalar, bilmem ne kutuplaşmalar oluyor.
They're innocent.
Ve bu adam soda istiyor beyler.
Fucking believes them. They take out Cortez Diaz two days later.
Soda varsa içeriz arkadaşlar diyorlar. Bir enteresan muhabbetler.
The F B I burned alive.
Bayağı Twitter reklamı olmuş yani. Anasını satayım.
Right now, a billion people believe that Raul Menendez is their savior.
İyi.
Guess what, boys?
Yani.
He's not.
<laughs>
You better take him out pretty fucking quick.
Oo, herkes bunun kurtarıcısı mı sanıyormuş? Önder sanıyorlarmış filan Menendez'de.
It's gonna happen.
Yani abi yapacak bir şey yok. Biz bir göreve başlayalım da oynayalım. Ondan sonra kararımızı veririz yani bu konuda. Yavaş yavaş bir şekilde ilerleriz. Merhaba arkadaşım.
Boy's got a whole private fucking army hidden out there.
Bu ne lan böyle?
Cubans. Elite rank.
Elite rank.
State-of-the-art tech.
Enteresan. Ben şimdi burada ne yap?
How many followers does Cortez Diaz have right now?
Ha, bu bizim silahımız, tamam.
What, a billion people?
Kaç tane adam var lan harbiden?
Try two billion. You'll never believe their leader's a terrorist.
Abi niye yirmi F P S'de oynuyorum ya?
They think Menendez is their savior.
Bir hızlanıyor bir yavaşlıyor. Saçma sapan.
They've got a hell of a disappointment coming. That's all I can.
Oh yes. Oha ta oha biz oraya mı baktık?
Menendez has got
Maşallah. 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 Bir şey diyemiyorum.
You ready, Harper?
Karizmaya gel be.
Momentum on you.
Hadi Harper yardıralım.
Be left hanging.
Hadi. Güzel. Şu eldivenlerle yürümeye başlayalım. Heh. Tamam abi. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. E bu çok kolaymış. Hadi signali verdik. Hop of. Efsane bir şeymiş. Huu! Adam inanılmaz fırladı. Manyak bir olay lan. Hadi biz de sallanalım.
Surface is a little uneven.
Oho!
Jam hard with the nano
Hadi güzel. Tutun.
So far, so good.
Tutunabildik mi? Oh be, tutunamasaydık çok güzel ölürdük.
Ready?
Neyse evet. Salla. At herifi tutunsun. Böyle birbirimize ata ata.
All right, Hotshot, your turn.
Hadi abi atlıyorum. Oh! Adrenalin! Evet abi. Bungee jumping'den fena.
Let's go.
Aklıma şey geldi ya. İpsiz bungee jumping geldi ama. Of, herif geçirdi kafayı galiba. <laughs> Amına kodumun herifi gerizekalısı. Hoppa. O vardık mı? Oha, çok güzel atladım. Bu bayağı riskli bir olaydı da. Neyse, hoppa. Müthiş. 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 Hep de bizim başımıza gelir bu ip olayları. Abi kessene ipi. Kessene ipi. Hop, kurtulduk. Bye bye.
You okay? Yeah, we're okay.
Of, az kalsın sıçıyorduk ama yani.
Wide open.
Hadi bakalım.
Little more than skeleton crew.
Walk in the park baby.
No seas idiota.
Artık bir daha kullanamayacağız o tür şeyleri.
Do not underestimate Raul Menendez.
Yani abicim bizim underestimate ettiğimiz falan yok. Herif ağzına sıçmış yani.
Followers sure did. And what does Cordis Die mean exactly?
Oo. Bakalım buradan aşağı atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz.
Heart day, some shit like
Some shit like that.
Sounds like something noble.
That's what Menendez wants his followers to believe.
Hmm.
Trust me, it isn't.
Hop bakalım neymiş? Destroy wingsuit.
Crosby, you're up.
Hangi wingsuit'i parçalayacağız lan? Oo, oo deployed. Oo. Oo, wingsuit. Oo. Oo, bu ciddi mi? Oo. Müthiş bir şey. Abi efsane. Ya bunu hep hayatımda yapmak istemişimdir arkadaşlar. Hoppa. Güzel. Ne, ne left shit mi? Bir şeyler dedi ama anlamadım. Anlamaya da ihtiyaç duymuyorum. Şu anda yardırıyoruz zaten. Ya bu tür olaylar, bu tür böyle ekstrem spor kafaları dünyanın en güzel olayı olabilir. Of! Oh! Ay çok kötü geçirdim lan. E, bildiğin pekmeze döndüm. Ya of, çok kötü oldu bu. Abi bir şey diyeceğim de o hızlı oraya geçirmek kadar da epik bir şey olamaz ya. Hoppa, az kaldı zaten, şuradan gidiyoruz. Güzel, yardır. Hoppa. İyi, tamam. Ha, anladım. Tamam. Hoppa. Şöyle de dur. Güzel. Güzel. İyi gidiyoruz. Hayır. Hop of, az kalsın ölüyordum yine. Az kaldı, geldik galiba mekana. Gelmiş olmamız lazım ki. Yok değil. Oo tamam, bu dağdaki boşluğa ama. Çık yukarıya, çık yukarıya, çık yukarıya. Güzel. Hangi space? Paraşüt, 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 paraşüt. Paraşüte ihtiyacımız var. Of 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 of. Rüzgardan ağzımıza sıçıldı. Oh be, girebildik var mekana. Kurtardık götü. Tamam.
I'm good.
Ayarladık silahları. Oo, bayağı güzel bir silaha benziyor.
Salazar, Crosby, you got the left side?
Bakalım bu neymiş? Titus.
Cover. Ready on your go.
Hop hop. S M R, S M R. Ready on your go. Yardır abi. Yavaş yavaş yardır.
<coughs> Hapşurdum. <coughs> Niye böyle oldu ya?
Kraken, this is Harper.
Hmm. Şimdi ne yapacağız? Bu heriflerin ağzını mı sıçacağız?
Enemies preparing to leave location.
Hop bakalım ne tavsiye verecek bakalım bize. Hmm. Tamam. Bu adamları şimdi... Bu elektrik olayı ne lan? Adamlar bir şeyler yaptılar orada ama ben anlamadım. Gördüm.
Be ready to move on my kill. An E M P grenade will fry their cloaking systems.
Hadi bakalım. Ben mi öldüreceğim? Tamam. Çok güzel. Haydi bay bay. Of, çok yavaş ateş ediyor bu. Evet abicim, hayırlı olsun. Yeni silahımız ve menüsü var lan şeyin. Silahın menüsü var. Çok iyi ya. Bayağı iyi yani. Hop. Kardeşim sen bana vurdun. Sen bana vurdun da hiç hoş olmadı bu. Bu mavi mavi şeyler de enteresan oldu da. Hoppa, pardon pardon. Pardon, kuzenim atmış. Hoppa, güzel. Siz ölmüyor musunuz? Gel bakayım buraya. Oo. Oo, bu bayağı epik bir şeydi attığım ama. Bye bye. Tamam, sen de öl. Güzel. A N doksan dört. Bu da güzel bir şeye benziyor. Bir deneyebilirim. Gel abi, yardır, yardır, yardır. Şöyle yapsam. Hoppa, olmadı. Güzel gidiyoruz. Harper Salazar filan demeden. Of, çok fena sıçtılar ağzıma. Neyse ya, ben sıkıldım bundan. Sonra devam ederim. Arkadaşlar beğendiyseniz e, beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve hatta kanalımıza subscribe olmayı unutmayın. Bir dakika. Bir dakika ya, burada aksiyon başlatacaktım ben. Bay bay. Ya siktir et abi, ben iki dakika daha oynayayım şunu. Ama bu dediklerimi yapın. Bir kere daha ölene kadar. Çünkü gaza geldim. Oyunda! Ağzıma sıçılıyor. Şöyle atayım. Abi nasıl güzel bir bombadır o. Hoppa. Gel bakayım buraya. Güzel. Adam kaldı mı? Ya ben neden göremiyorum şeyleri? Çok. Salazar. Bizim adam bu. Bizim adam bir şansını satayım. Hoppa. Güzel. Çok iyi. Yapma bunu. Adamı al. Dur. Şu amcaları indirmem lazım aşağıya. Saklan şuraya. Güzel. Vur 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 vur. Aferin. Çok güzel. Şimdi şuradan gel.
Neredesiniz? Şöyle at. Saklan. Güzel. Herifi güzelce vurduk. Aa, bizim adamlar bunlar. Tamam, sıkıntı yok. Amp grenade. Güzel, şuraya ulaşmam lazım. Oo, herif görünmezdi lan. Herif görünmezdi oğlum. Herif görünmezdi ya. Ağzıma sıçtı herif. Görünmez adam, ben ne yapayım abi? Adam görünmezdi ya. Ben görünmez olamıyor muyum? Burası neresi abi? Ha, burasıymış, tamam. Anasını satayım, gaza geldim, bırakamıyorum bölümü. Güzel. Al şunları. O herif beni vuramadı ya. Aim, harbiden aimless'mış yani adam. Of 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 of. Ağzımıza sıçtılar. Ağzımıza sıçtılar. Ağzımıza sıçtılar. Oho, yeter abi. Yeter yeter. Hadi.